Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'in 9. haftasında oynanan mücadelede haftanın en önemli mücadelesinde Çorum Futbol Kulübü kendi sahasında ağırlamış olduğu Eyüpspor'a 3-2'lik bir skorla mağlup olarak ligde 13 puanda kaldı ve taraftarına hayal kırıklığı yaşatmaya devam ediyor. Üst üste bu 3. Maç galip gelemediği Çorum Futbol Kulübü'nün önce Bodrum Spor'a karşı alınan 2-1'lik mağlubiyet, ondan sonrasında Bandırma Spor beraberliği ve bugün de Eyüpspor'a karşı alınan 3-2'lik yenilgi Tahsin Hoca'nın koltuğunu biraz sorgulatma noktasında bulunuyor. Belki de hafta içerisinde Çorum Futbol Kulübü'nde teknik direktör değişikliği de gerçekleşebilir. Hafta içerisinde Çorum'u takip edeceğiz. Eyüpspor tarafına gelecek olursak da 9'da 8 yapan bir Arda Turan ve öğrencileri, bir Maestro Caner Erkin önderliğinde ilerleyen bir takım hüviyeti izliyoruz. Ve şu anda an itibariyle 24 puanda. Tabii ki bu hafta şampiyonluk yarışında olan takımların puan kaybetmeleri de Eyüpspor ve Kocaelispor'u bir adım öne çıkartmış oldu. Manisa Futbol Kulübü'nün, Bandırma Spor'un ve Çorum'un puan kayıpları bu hafta Eyüpspor ve Kocaelispor'a yaradığını da dile getirmemiz gerekiyor. Şimdi maça geçelim. Bugünkü maça Çorum Futbol Kulübü kalede Ali Türkan'la başladı. Savunma ikilisinde Ologo ile Zargotori oynarken beklerde Arda Yılmaz Türk'ü tabii ki çok arıyor şu anda Çorum Futbol Kulübü. Arda'nın yokluğunda o noktada oynayan futbolcu bugün Kerem Kalafat'tı. Sol bekte Erkan Kaş oynarken orta alanda oynayan futbolcular ön libero pozisyonunda bugün Murat Yıldırım oynarken 8 numara pozisyonunda Ferhat Yazgan, 10 numara pozisyonunda Nalep oynadı. İleride ise bir tarafta Ahmet İlhan Özek, diğer tarafta Geraldo, en uçta ise Thomas Verheydt 11 ile sahaya çıkan bir Çorum Futbol Kulübü vardı. Konuk Eyüpspor'da ise kalede bugün maça başlayan futbolcu Berke Özer'di. Savunma ikilisinde Claro ile Metehan Baltacı oynarken beklerde sağ bekte Murat Uçar, sol bekte ise Caner Erkin oynadı. Orta alanda oynayan futbolcular bugün Melih Kabasakal, Robin Yalçın ve Freddy'ydi. İleride ise oynayan futbolcular Ahmet Kutucu, Bruno ve Philip Ampem 11 ile sahaya çıktı Eyüpspor'da. Tabii maç öyle bir başladı ki yani ilk 20 dakikada 3-0'a gitti maç. Maç aslında hani o noktada koptu diye bakılırken sonrasında geri dönen bir Çorumspor izledik. İlk yarının sonuna kadar 20 ile 45 arasında bir geri dönüş mücadelesi veren bir Çorum Futbol Kulübü vardı. Ama maçın ikinci yarısında o ilk yarıda 20-45 arasındaki geçen sürede eforunu harcayan Çorum Futbol Kulübü ikinci yarıda aynı eforu göremedik. Biraz fiziksel düştü takım. Fiziksel yorgunluk öne çıktı ve ikinci yarıda biraz daha Eyüpspor oyun ritmini düşürerek özellikle maçın son 30 dakikasında çok fazla rakip yarı alanda pozisyonlar buldu.
Yani Çorum Futbol Kulübü ileri çıktığında, rakip yarı alana geçtiğinde kaptırdığı toplarla kendi kalesinde ciddi anlamda pozisyonlar da buldu, verdi ama oyuna sonradan giren Eyüpsporlu futbolcuların da biraz futbol tabiriyle fazla lakayt davranışları o golü bir türlü getirmedi ve 90+2'de Ologo'nun atmış olduğu golle maçı 3-2 kazandı. Eyüpspor 3-2 sadece skoru belirleyen sonuç oldu. Maçın hemen başında golü kaydeden futbolcu Ahmet Kutucu'ydu. Şimdi burada şunu söylemem gerekiyor. Herhalde yani Çorum Futbol Kulübü hiç mi dersini çalışmadı? Yani Eyüpspor'un en önemli hücum opsiyonları ceza alanı dışından atılan şutlardır. Yani Caner Erkin olsun, Ahmet Kutucu olsun. Henüz daha maçın 4. dakikasında Ahmet Kutucu'nun ceza alanı dışından atmış olduğu şuta bir tane bloke etmek için gelen oyuncu yok. Bu da tabii ki Tahsin Hoca'nın Eyüpspor çalışma anlamında biraz çok da başarılı olmadığını gördük. Sonrasında Caner Erkin'in golü geldi. Caner de yine klas bir gol attı. Orta şut karışımı bir vuruşta Ali Türkan'ın da hatasıyla top filelere gitti. 2-0'a geldi. Bu golden sonra yani tribünlerde bir ne oluyoruz durumu söz konusuyken bir anda bu golden 2 dakika sonra Philip Hamem'in yani Eyüp Çorum Futbol Kulübü oyuncuları bir anda durdular offside gerekçesiyle ama pozisyonda offside yoktu. Savunma arkasına giden Bruno'nun açmış olduğu topta Philip Hamham'in atmış olduğu golle fark 3'e çıktı. Bu golden sonra hemen 2 dakika sonra Thomas Verheid'in bir kafa vuruşu var ki Berke çok iyi çıkarttı. Akabinde Ahmet İlhan'ın bir pozisyonda topu direkten döndü. İlk yarının sonlarında da kaleci Berke Özer'in yapmış olduğu topta uzaktan bir jenerik bir gol attı. Ferhat Yazgan'ın atmış olduğu golle fark 2'ye indi. Dediğim gibi ikinci yarıda da akılda kalan sadece herhalde Çorum Futbol Kulübü adına pozisyon olarak nitelendirebileceğimiz oyuna ikinci yarıda giren Ahmet Saat'ın arka direkten yapmış olduğu bir şut vardı. Kaleci Berke'nin çıkarttı. Onun dışında bir pozisyon da üretemedi çok fazla Çorum Futbol Kulübü. Ologo'nun da 90 artılarda atmış olduğu bir yan top organizasyonu golle 3-2 bitti son maç. Şimdi şöyle değerlendirelim. Çorum Futbol Kulübü'nde yani Tahsin Hoca'nın Eyüpspor çalışmadığı bir aşikar. Bir de şunu sorgulamak istiyorum ben. Yani bu takımda Atakan Cangöz'le Atakan Akkaynak neden oynamıyor? Yani bu oyuncuları hadi tamam Gökhan Karadeniz oynamıyor. Yani Nalepa geldikten sonra Gökhan Karadeniz zaten hani Nalepa gelmeden önce de Gökhan Karadeniz'in üzeri çizilmişti de. Bence Gökhan Karadeniz yani bu takımda şu anda orta sahadaki maestrolar içerisinde en efektif olabilecek oyuncuymuş gibi görünüyor. Ben Nalepa'dan ziyade bence Gökhan Karadeniz'in ilk 11'de değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer Thomas Verheid'le oynanılacaksa tabii ki. Çünkü Verheid'i besleyebilecek bir hücum opsiyonu da yok Çorum Futbol Kulübü'nün. Yani Çorum Futbol Kulübü'nün şu anki mevcut bu oyun anlayışıyla devam edecekse, Tahsin Hoca'nın oyun sistemiyle devam edecekse o noktada sanki Ahmet İlhan Özek, Ahmet Sahat ve Geraldo üçlüsünün daha uygun olduğu gibi görünüyor. Ya da Eren Aydın, Ahmet Sahat veya Eren Aydın daha doğru tercih olacakmış gibi görünüyor. Ya çünkü yani Nalepa, Murat Yıldırım ve Ferhat Yazgan üçlüsü hiçbir şekilde ileride Verheit'i besleyebilecek bir opsiyonlar oluşturamıyor. O noktada Gökhan Karadeniz, Atakan Akkaynak ve Atakan Cangöz üçlüsüne dönmesi gerekiyor bu orta sahanın. Zaten hani savunma hattını çok fazla konuşmayacağım Çorum Futbol Kulübü'nde. Çorum'da yani Zargo Toure ile Ologo iklisini artık eleştirmenin de bir anlamı yok. Çünkü sezon başında bu iki transferin de yanlış olduğunu dile getirmiştim. Ve yanlış olduğunu da zaten her hafta bizlere gösteriyorlar. Ben o noktada bence yani Zargo Toure yerine Adem'in tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki en azından Çorum Futbol Kulübü belki bu sezon Süper Lig'e çıkamayabilir ama Adem gibi bir genç oyuncu Türk futboluna kazandırmak anlamında ben biraz daha Adem'in şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Suat Kaya orta sahada daha fazla süre alması gerekiyor Geraldo ile birlikte. Yani 45-45 dakikalık iki oyuncunun da 45'er dakika sahada yer alması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında Arda'nın tabii ki yokluğunu çok fazla hissediyor Çorum Futbol Kulübü ve tabii ki zorlu süreç devam ediyor Çorum Futbol Kulübü adına. Tabii Çorum'da zorlu fikstür devam ediyor. Çorum, Bodrum, Bandırma ve hemen bakıyorum. Bodrum, Bandırma, Eyüp periyodundan sonra 2 haftada zorlu bir periyodu var. Manisa ve Keçiören Gücü periyotları da var. Yani bu fikstürden şu ana kadar çok kötü çıktı. Manisa ve Keçiören Gücü maçlarına da eğer Tahsin Hoca ile devam edilecekse ve bu maçlardan da olumsuz sonuçlar ortaya çıkacak olursa Tahsin Hoca'ya bu saatten sonra görevine son verilmesinin de artık ben Çorum Futbol Kulübü'nün toparlaması anlamında yeterli olmayacağı kanaatine varıyorum. Çünkü yani atı alan Üsküdar'ı geçme noktasına doğru gidebilir 2 haftalık serüvende. O yüzden ya neşter vurulacak Çorum'da ya da oyun sisteminde bazı oyunculara kadro dışı kalma gibi durumları da ortaya çıkabilir. Eyüpspor tarafına dönecek olursak da Eyüpspor kusursuz yoluna devam ediyor. Onlar da gelecek haftalarda dediğim gibi zorlu fikstürü gelecek haftada bir tane daha Bandırma maçı var. Bandırma maçından sonra nispeten zayıf bir fikstürle yola devam edecekler. Caner Erkin sahada olduğu sürece Eyüpspor'da yani diğer oyuncular Caner Erkin ve Ahmet Kutucu'yu da bunu eklemem gerekiyor. Orta sahada hadi Freddy'yi de bunu ekleyelim. Bu üç oyuncu sahada olduğu sürece diğer oyunculardan hangisi oynarsa oynasın Eyüpspor'da çok da fark etmiyor. Bu üç oyuncu ligde fark yaratmaya devam ediyor. Ben nacizane bir görüş de belirtmek istiyorum Eyüpspor adına. Mete Kaan Demir'in biraz daha fazla süre almasını istiyorum. Çünkü Mete Kaan benim çok beğendiğim oyunculardan birisi. Çok bileklerine hakim bir oyuncu. Evet yani çok fazla Türk futbolunda istediği noktalara gelemeyen futbolcularımızdan birisi ama ben Mete Kaan'ın da ilerleyen 1-2 yıl içerisinde Süper Lig'de fark yaratacak oyunculardan birisi olma yolunda olacağını düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.